Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz gün içinde.
Merhabalar Derya Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. E, son olarak İsrail'in e, Refah'a bir saldırı gerçekleştirdiğini belirttik. Günlerdir konuşulan, e, tartışılan konu bu. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden hatta bir uyarı gelmişti. Onun da ayrıntılarını aslında biraz soracağım ama ilk olarak şuradan başlamak istiyorum hocam, uygunsa. Neden Refah?
Evet, e, şimdi Derya Hanım, Refah son nokta. Yani İsrail'in e, kendisine verilen görevi yerine getirmesi getirirken mutlaka sahip olması gereken son nokta olarak belirtmek gerekiyor. Kuzeyden başlayarak güneye doğru Gazze şeridini e, işgal etmek amacıyla kendisine verilen ödevi, görevi yerine getiriyor. Bu ödevi kim verdi? Daha önce de bunları hep konuştuk. Küresel sermaye verdi. Kendisine tehdit olan buradaki işte Hamas varlığını yok etmek, Filistinleri ya tamamen bölgeden çıkarmak ya da kendisine müzahir bir şekilde e, asimile edecek bir pozisyonda tutarak bu bölgeyi kontrol etmek istiyor ve Refah sınır kenti de bunun son noktası. Artık bu bölgede bir buçuk milyona yakın insan birikti. Bakınız, bugüne kadar otuz altı bin kişinin öldüğünü biliyoruz. E, rakam değişebilir ama e, bir buçuk milyon kişi güvenli diye sürekli olarak çatışma ortamından uzaklaştırılarak Refah sınır kentine getirildi. Ve son nokta orası. Bundan sonra yok, ötesi yok derler ya, bunun ötesi yok. Bundan sonra Mısır, biraz daha doğuya giderseniz Ürdün. Peki bu ülkeler kapıyı açıyor mu? Açmıyor. Açma, açması gerekiyor mu? O ayrı bir konu, tartışılır. Açarsa ne olur? O zaman buradaki mültecilerin e, hepsinin o bölgeye geçmesiyle beraber İsrail'in de aslında ekmeğine yağ sürülür. Çünkü İsrail de bunu istiyor. Bölgeyi Filistinsizleştirmek istiyor. E, ancak İsrail şunu yaptı. Bu kapı açılmayınca ve bu e, ardından da görüşmeler tıkanınca, ateşkes görüşmeleri, ki bunu tıkayan da İsrail, Hamas kabul etmişti. E, ardından ilk yapmış olduğu harekatta Refah sınır kapısını kontrol altına aldı. Bu tamamen burayı kuşatıcı, yok edici bir manevradan başka bir şey değildir. Siz Refah sınır kentinin ne gelen İsrail, o Gazze şeridine gelen tek e, yardım e, koridorunun kapısını kapatırsanız, orayı kontrol altına alıp o bölgeyi e, zapturapt altına alırsanız, o zaman o bölgedeki insanları açlığa, sefalete sevk etmiş olursunuz. Yani bu da e, kabul edecek bir şey değil.
Şimdi onların ileri sürdüğü husus şu. E, buradan Hamaslar gelip girebilir. Yardım konvoylarını Hamaslar alır. Biz bunları kendimiz dağıtacağız. Hayır, yok öyle bir şey. Tamam, o zaman kendiniz dağıtın. E, buna da engel oluyorsunuz. Dolayısıyla e, burada Refah kentinin, e, sınır kentinin, o kapısının İsrail için e, son nokta olduğu, Gazze şeridini kontrol altına alabilmenin e, yapmış olduğu bu harekatın son noktası olduğunu ve bunu da ele geçirdikten sonra o bölgede onlara göre Hamas'ı e, yok ettiklerini ve bölgeyi Filistinsizleştirmenin ilk adımlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorlar ve buna göre de Refah'ta e, işte e, sınırlı saldırılar yapar. Yani o kadar yoğun da bir saldırı da yapmıyor aslında. Sınırlı saldırılar yaparak, ki bunun sebebi var. E, birinci sebebi e, işte rehineler. Oradaki yoğun bir saldırıda kendinin e, vatandaşlarının ölme e, durumu var. Hayatlarını kaybetme durumu var. Bu e, İsrail iç, e, e, içinde e, İsrail kamuoyu açısından oldukça da e, hassas konu. E, buna da Netanyahu hükümeti bunu karşılayamıyor, şu anda göğüsleyemiyor. Çok sıkıntı yaşıyor bu konuyla ilgili olarak. E, bunun için çok yoğun bir bombardıman yapmıyor. İkincisi ise rehineleri kurtarmak için Hamas'ı masaya çekmek istiyor kendi şartları altında. Yani İsrail'in istediği şekilde rehinelerin hepsinin birdenbire, hepsinin aynı anda e, serbest bırakılması şartına çekmeye çalışıyor. E bunu da Hamas istemiyor. Onun da kendine göre haklı gerekçeleri var. O da diyor ki ben bunların hepsini e, aynı anda serbest bırakırsam İsrail bana saldırmayacağını kim garanti ediyor diyor. O da haklı. O da diyor ki işte üç aşamalı bir plan, daha önce öngörülen bu planı uygulayalım. Bu arada ateşkes olsun. Herkes birbirinin samimiyetini test etsin. Birbirine karşı eğer duyulacaksa güven duyguları artsın ve ondan sonra da kalıcı barış için adım atalım diyor. Ama buna da yanaşmayan İsrail var. Çünkü sözümün ilk başta belirtmiş olduğum gibi e, İsrail'e verilen bir görev var, bir ödev var. Bu ödevi yerine getirirken de e, hiçbir şeyi tanımıyor. İşte daha dün Birleşmiş Milletler'de yapılan oylamada İsrail temsilcisinin nasıl e, Birleşmiş Milletler şartını e, kağıt öğütücü makinede yırttığını, öğüttüğünü gördük. Yani bu kural tanımamazlık e, dünyanın, dünya barışının insanlığa atılan en büyük darbedir diyelim ve bunlarla baş edilecek, nasıl baş edilecek ve bununla ilgili de çareler düşünmesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Hocam, Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi Biden'dan elbette. Dedi ki İsrail Refah'a geniş çaplı bir saldırıya hazırlanırsa eğer biz İsrail'e silah göndermeyi durduracağız. Netanyahu'dan da bir yanıt geldi. Dedi ki yalnız kalmamız gerekiyorsa kalırız, gerekirse tırnaklarımızla savaşırız. Ee, zaten geniş çaplı bir saldırı hazırlığında şu an İsrail buna başladı. Ee, herhangi bir tehdit olarak algılamadı, bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak bu karşılıklı açıklamaları Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e bu tehditvari yaptığı, bütün dünyanın kamuoyunun önünde yaptığı bu açıklamaları, karşılıklı açıklamaları samimi buluyor musunuz?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin işte biraz önce belirtmiş olduğum gibi siyasetçileri, e, şuradan başlayalım müsaade edersen Derya Hanım. Bakınız, Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'ne e, siyasetine yön veren, e, daha doğrusu Amerika'daki tüm gelişmelere yön veren üç tane elit grup var.
Lütfen hocam, tabii.
E, bunlardan bir tanesi ekonomik elitler ki buna küresel sermaye diyoruz. İkincisi askeri elitler, üçüncüsü siyasi elitler. Ters piramidi düşünürsek, ters piramit, bunun en üstünde en geniş yelpazede ekonomik elitler geliyor, küresel sermaye. Onun bir altında Pentagon, askeri elitler ve piramidin en sivri ucunda, en küçük çapta olan da siyasi elitler. Şimdi e, küresel sermaye yani ekonomik elitler e, buradaki tüm plan, e, e, tüm hedefleri ortaya koyarlar. Pentagon bu hedefler doğrultusunda planlar yapar ve siyasetçiler de yapılan bu planları uygularlar. Yani buradaki siyasetçilerin rolünü fazla abartmamak lazım. Yani Biden şunu söyledi, bunu söyledi, bu açıklama yaptı. Şimdi Biden e, bir seçime girecek, bireysel olarak ve ya da hükümetsel olarak diyorum, hükümet olarak tekrar seçimi kazanmak istiyor. Yani ya da parti olarak diyelim ama e, burada İsrail'in bu politikasını belirleyen, bu hedefleri belirleyen e, güç bunun tam karşısında, Biden'ın söylemlerinin karşısında. Hatırlayalım, geçtiğimiz günlerde Biden bu açıklamalarıyla beraber e, kongre üyelerinin e, işte Uluslararası Adalet Divanı'nı tehdit içeren mektupları, e, yine e, diğer A B D'li siyasetçilerin İsrail, İsrail'in arkasında duran açıklamaları, yine Trump'ın İsrail'i destekleyici açıklamaları. Yani bütün bunlar şunu demek istiyorum. E, bu bölgede İsrail'in e, özellikle Amerika'da küresel sermaye nezdinde e, çok güçlü olduğunu, İsrail'in güçlü olduğunu, bu e, projeyi de, e, bu hedefi de Gazze hedefini küresel sermayenin dikte ettirdiğini düşünürsek Biden'ın söylemlerini bir e, e, Netanyahu nezdinde bir hükmünün olmadığını belirtmek gerekiyor ki onu da görüyoruz. Yani şimdi bu sadece söylemde kalıyor. Eyleme geçince e, gönderme o zaman. E, bugüne kadar neden yolladın? Ardından
Hocam şu an sesinizi alamıyorum. Herhalde Skype bağlantımızda bir problem oldu. Birazdan gelecek görüntünüz.
Evet, geliyor mu sesim?
Şimdi duyabiliyorum hocam.
Geliyor mu şu?
Evet, duyabiliyorum.
Evet.
Buyurun hocam.
Evet. Şimdi bakınız, eylemler, e, sö- söylemden eyleme geçemiyor. Sanırım burada kaldı. E, şimdi bu açıklamaları yapıyor. Mühimmat göndermeyeceğiz diyor. E gönderme. Senin elini kimse tutmuyor. Ama ardından da şunu söylüyor. İsrail'in korunması için demir kubbe için gerekli e, mühimmatı yollayacağız. Şimdi e, yani tamam İsrail saldırmasın diyorsun ama maddi yardımda bulunuyorsun. Siyasi destek veriyorsun. Bu açıklamaları eyleme dökmüyorsun. E biz, e, biz burada Biden'ın samimi olmadığını, sadece cılız politikaları yürüttüğünü ve e, tekrar seçimi kazanmak için bu söylemleri yaptığını ve tarih önünde burada yapılan soykırıma ortak olmayan siyasetçi profili çizmek için bunu yaptığını düşünüyorum ben. Bunda başka bir izah tarzı yok diye tahmin ediyorum.
Evet hocam, peki şunu da sormak istiyorum. Bu süreçte Türkiye'nin tavrını nasıl okudunuz? Şimdi ilk başta çok tepki görmüştü Türkiye. Çünkü bir yandan bu olaylar yaşanırken Türkiye İsrail'le ticaretine devam etti. Bir süre sonra ticareti kısıtlama kararı ve ardından da tamamen durdurma kararı aldı. Daha sonra açıklamalar geldi. Dediler ki Güney Afrika'nın Lahey'de Uluslararası Adalet Divanı'nda açtığı davaya dahil olacak Türkiye dendi. E, Bir süre geçti. Şimdi yine tartışmalar başladı. E, İsrailli bir bakan ticaret devam ediyor, durdurulmadı de, dedi. Türk tarafından açıklamalar geldi. Hayır, bu bir hayal ürünüdür dedi. E, yani iki tarafta da aslında e, bilinmeyen, böyle e, ucu açık olmayan tam olarak e, meseleler var. Nasıl okuyorsunuz bu süreçte Türkiye'nin tavrını?
Şimdi yani Türkiye ilk başlarda tarafları e, masaya çekebilmek için bu soruna e, müdahil olarak arabuluculuk yaparak hatta garantör devlet olmak için adım attı. Ancak Türkiye'de dışlayan bir politika izlendi. Yani hatırlayalım yedi Ekim'den itibaren ilk günlerinde Türkiye'nin yapmış olduğu açıklamalar, ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi dışlayıcı pozisyonlar, politikaları, ama Türkiye'nin de olmadan, Türkiye'de olmadan bu bölgede e, bazı adımların atılamayacağını gören Amerika Birleşik Devletleri, işte Blinken'ın Türkiye ziyaretleri, belki içerisinde o görüşmelerde Blinken'ın Türkiye ziyaretlerinde tehditler içeren konuşmalar da olmuştur. Onu tam bilemiyoruz ama sonuç itibariyle Blinken'ın ziyareti, ardından işte e, Sayın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın e, bütün e, diplomatik faaliyetleri, Cumhurbaşkanı açıklamaları tedrici şekilde e, yumuşak bir politikadan biraz daha sert politikaya doğru gitti. Evrildi. Yani işte en sonunda ticaret kesildi. E, bununla ilgili ticaret kesildi ve Amerika Birleşik Devletleri ile olan açıklamalar ya da işte Biden'la yapılan görüşmeler, bütün bunlar bu kapsamda değerlendirildi. Türkiye bölgede önemli bir aktör.
Türkiye'nin önemli bir aktör olması bölgesel güç olmasından da kaynaklanıyor. Bunu da belirtmek lazım. Ancak bu yetiyor mu? İsrail'i durdurmaya yetiyor mu? Şu İsrail'i durdurabilmek için bakınız. Şimdi e, şöyle bir konu da var. E, ne yapılacak? Savaşılacak mı? İşte İran, e, e, İsrail bu saldırılarında İran ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor dediler. İran füze attı. E, bu sefer e, bizim çok bilen e, kişilerimiz İran danışıklı dövüş yapıyor dedi. Yani şimdi hem İran bir şey yapmıyor diyorsunuz, hem İran onlara karşı meşru müdafaa hakkını kullanıyor, hem de İran eleştiriyorsunuz. Bu bir kere kabul edecek bir şey değil. Hem e, işte Müslüman ülkeler elli yedi İslam ülkesi birlikte hareket edemiyor diyorsunuz. Hem de bir tanesi hareket edince elli altı tanesi onun arkasına destek veremiyor. Yani bunları kabul edecek bir durum yok. O zaman Türkiye'de şunu görüyor. Yani ben e, burada agresif bir politika izlesem, daha radikal bir politika izlesem neler olacak? Ne olacak? Arkamda kim duracak? Yani şimdi bugün e, İsrail'i destekleyen devasa bir güç var. E, teknolojiyi yoğun bir şekilde kullanan bir güç var. E, bununla bir bu güce karşı Türkiye daha agresif, radikal bir politika izleyebilir mi? E bu, bu izlediği politikayı, bu politikaya başladığı zaman arkasında hangi ülkeler duracak? Bütün bunlar, bütün bunlar masada olan konulardır. Dolayısıyla bugüne kadar Türkiye'nin izlediği politikalar bölgesel güç manasında diplomatik e, sahada oldukça etkili politikalar olarak değerlendirmek lazım. Kendi gücü çerçevesinde yürüttüğü ve e, soruna sert şekilde ilerleyen süreçte müdahil olarak özellikle İsrail'i durdurabilmek için atılacak adımların, diplomatik adımların ya da ekonomik adımların, toplumsal adımları e, bu konuda kendisi de uygula, masaya dökerek, sahaya dökerek adımlar atıyor. Ama kim geliyor karşısında? Arkasından kim geliyor? E bu tek bir ülkeyle, iki ülkeyle, üç ülkeyle olacak iş değil. İşte biraz önce belirtmiş olduğum gibi İran adım attı. E, başta bizim e, bizden birçok ses çıktı. İran danışıklı dövüş yapıyor dendi. Hangi Körfez ülkesi destek verdi İslam ülkesi olarak? Dolayısıyla bütün bunları düşünmek gerekiyor. Türkiye'nin yapması gereken başta Almanya olmak üzere. Bakınız, Almanya en büyük desteği veren ülke. üç buçuk milyon Türk yaşıyor ve bu Türklerin de üç buçuk milyonda yüzde doksan dokuzu Müslüman. Dolayısıyla buradaki bu kitlelerin harekete geçirmesi lazım. Bu kitleleri harekete geçirilerek Alman kamuoyu bilgilendirilmesi lazım. Bilgilendirilmesi gerekir. Bununla birlikte sadece Almanya değil, Almanya'da üç buçuk milyon dedim. Ama onun dışında tüm dünyada Müslüman kitleler sivil toplum örgütleri vasıtasıyla örgütlenerek bu başlayan öğrenci olaylarını daha da fazla ivme kazandırarak yoğunlaştırmaları gerekiyor. Aksi takdirde bunlar önemli olaylar ancak yetersizdir. Eğer bunlar daha da ileri seviyeye getirilmezse, tabii şiddet içerecek şekilde değil, normal toplumsal hareketler bağlamında e, bunlar çok önemli hale gelir ki toplumsal hareketlerin merkezi olarak değerlendirdiğimiz en çok e, toplumsal hareketin olduğu ülkelerin başına gelen Fransa'da e, Müslüman kitlelerin harekete geçmesi ki bir milyon Cezayir'de yaşıyor yaklaşık olarak, e, bunların harekete geçirilmesi ve bunların harekete geçmesi dünya kamuoyunun bu soruna dikkatini çekilmesi oldukça önemli diye düşünüyorum. Türkiye en azından bu konuda da öncülük yapabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Irak ve Türkiye, Irak'ın kuzeyinde ortak bir harekata, büyük bir operasyona hazırlanırken P K K varlığına dair bölgedeki Amerika Birleşik Devletleri Sincar'a bir yatırım yapmak istediğini söyledi. Bazı e, bilgiler dolanıyor ve redde etmediler, bunu kabul ettiler. E, bunu sormak istiyorum hocam. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yine bölgede e, planları mı var, yeni planları mı var? Neden Sincar? Neden oraya yatırım yapmak gibi bir e, karar alındı? Tam da bahsettiğimiz gibi Türkiye ve Irak e, bölgede bir P K K varlığına dair büyük bir operasyon yapma hazırlığındayken.
Şimdi e, Derya Hanım, Sincar'ın jeopolitik önemi var. E, yani ve özellikle demografik açıdan da önemli bir yer. Şimdi jeopolitik açıdan baktığımızda Irak, e, Suriye, Doğu Batı hattında e, kuzeyden giden yolun dışında özellikle ortadan, yani Irak ve Suriye düşündüğümüzde orta bölgeden giden yolların kesiştiği nokta. Yani Doğu Batı jeopolitiğini, e, Doğu Batı e, aksını e, ve buradan akacak olan lojistik süreci e, merkezi durumda Sincar. E, bu Sincar'ın önemini gösteriyor. Şimdi Türkiye e, bu bölgede yapacağı Kuzey Irak operasyonunda, Irak'la beraber yapacağı operasyonda Sincar'a kadar ilerlemesi durumunda, Sincar'ı kontrol etmesi durumunda P K K'nın Suriye'den Irak'a, Irak'tan Suriye'ye yapacağı e, lojistik akışı bir kere kesmiş olacak. Bu açıdan Sincar önemli. İkinci bir önemi ise, jeopolitik önemi ise, bakınız Türkiye bugün Kuzey Irak'ta e, Pençe Kilit operasyonlarıyla, Suriye'nin kuzeyinde de yapmış olduğu dört büyük harekatla bizim güney sınırlarımız boyunca kurulmak istenen teröristanın kurulmasına engel oldu. E bu burada bir terör devletinin kurulması Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail için en büyük hedef. Ve bunu sağlamak için Türkiye buna engel olduktan sonra bunu tekrar hayata sokabilmek için Davut Koridoru adını verdikleri bir koridor icat ettiler. İsrail'den başlayarak işte Suriye'nin güneydoğusu Deir Zor bölgesinden gelerek Irak'a doğru giden bir güzergah. Ki bu da Sincar'da kesişiyor. Irak topraklarında Sincar'da kesişiyor. Dolayısıyla Sincar bu açıdan da önemli. Yani Türkiye'nin yapmış olduğu harekatlarla engellediği teröristlerin yeni bir güzergahtan Irak'a bağlanmasının anahtarı pozisyonu Sincar bölgesi. Bu açıdan önemli. Bunlar jeopolitik değerleri. Bir de demografik değeri var Amerika Birleşik Devletleri için ki Sincar bölgesinde e, ki oradaki adı Şengal'dir. O bölgede yaşayan nüfusun çoğunun e, işte Nasturi ya da e, işte Süryani olduğunu biliyoruz. E, bunların da e, işte Hristiyan kökenli e, vatandaşı olduğu, yani orada Müslümanların dışında yaşayanların olduğunu da düşünerek bu bölgede yatırım yaparak onlar da kendilerine çekme. Çünkü çok fazla yatırımı var o bölgede. Özellikle yolların yapımı olsun, diğer bazı kültür merkezlerinin yapımı olsun. E bu konuda da yatırımları var. İşte bu şekilde o bölge halkını da kendi yanında tutma ve e, Sincar'ı kontrol etme düşüncesi var. O bölgeden de Kürtleri ve Türkleri, yani Müslümanları dışlayıcı, ötekileştirici, o bölgede tamamen kendine müzahir bir Hristiyan grup tutarak bir e, köprübaşı elde etme düşüncesine sahip Amerika Birleşik Devletleri. Sincar'da o yüzden bu açılardan önemli diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim Derya Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizler.